Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sıfırdan İngilizce serimizin on üçüncü videosuyla karşınızdayız. Şimdi bağlaçları öğrenelim. Bugün size on iki tane bağlaç ve benzeri ifadeler öğreteceğim ki cümlelerinizi daha uzun kurmanızı, cümlelerinizin daha tatlı kulağa gelmesini sağlayacak ifadeler bunlar. İlk dörtlüyü bir görelim. İlk dörtlümüz and, but, so ve because. Ben eminim ki çoğunuz bunları zaten biliyordur ama tekrar anlamlarını bir yazalım. And ve anlamında, but ama, lakin, ancak, fakat ne dersen o anlamda. So bu yüzden, e yani, böylelikle anlamlarında. En son olarak da because değil, because. Çünkü anlamında because. Bakın bunu çoğunuz yanlış telaffuz ediyor.
Because because
Olmuyor. Because. Okay? Because. Bu ifadeler sizin cümlelerinizi birleştirirken kullanabileceğiniz yegane ifadelerdir. Şimdi gelelim öteki dörtlüye. Although, yet, still ve when. Although kendisinden sonra gelen cümleye e rağmen anlamı katıyor. Yet bulunduğu cümlenin içine henüz anlamı katıyor. Henüz daha yapmadım. Henüz karar vermedim. Henüz Ayşe'yi görmedim derken kullanıyoruz. Still ise bulunduğu cümleye hala anlamı katıyor. Ya hala beni manyak zannediyor bunlar ya. Oğlum var ya hala bak kafam dolu ya. Çok moralim bozuk ya şeklinde hala'yı kullanabiliyoruz. When ise kendisinden sonra gelen cümleye dığında, diğinde anlamı katıyor. Şimdi birer tane örnek yapalım bakalım. Diyor ki although I cannot play football. Bak, I cannot play football. Ben futbol mutbol oynayamam ya. Başına although koyuyoruz. Yani e rağmen anlamı katacak. Although I can't play football. Ben futbol oynayamasam bile, oynayamamama rağmen I will come. Geleceğim. Arkadaşın seni halı sahaya çağırdı. Senin hiç alakan yok. Futbol futbol öyle bilmiyorsun yani. Ya birader gel vallahi sensiz olmaz, ne yapacağız falan. Sen diyorsun ki üf, although I cannot play football I will come. Vallahi oynayamasam da geleceğim. Tüh Allah seni kahretmesin. Gibi. Okey? Şimdi yet'e bir örnek verelim. Henüze. Mesela arkadaşın geldi sordu. Ya birader sen bir tane araba alacaktın. Ne yaptın o işleri ya? Sen diyorsun ki vallahi reis hala karar veremiyorum ya. Henüz karar veremedim. Nasıl yapacağız? I cannot karar vermek. Decide. I cannot decide yet. Henüz karar veremiyorum. Bilmiyorum. I don't know.
Hani şimdi bir tane kendime Opel Astra alacağım. Ama şimdi devlete de iki tane almam gerekiyor ya. Devlete ne alacağımı karar veremedim. Yani bir tane Mercedes e, E serisi mi alsam, B M W C serisi mi alsam, üç serisi mi alsam, devlete iki tane Audi mi alsam? Ben kendime Astra alayım, devlete iki tane de Audi alayım diye düşünüyorum. I cannot decide yet. Henüz karar veremiyorum buna. Still. Mesela yıllar sonra arkadaşınla buluştun. Liseden arkadaşın Ahmet. Geldi böyle.
Ay kardeşim benim.
Puh diyorsun, Allah belanı versin ya. İnsan içinde nasıl daha hareket etmen gerektiğini öğrenememişsin ya. Hala geri zekalısın ya diyeceğim. Nasıl diyeceğim? You are still a dumbass. Ya da you are still a douchebag. Ulan hala geri zekalısın Ahmet ya. Şu çevremizdeki insanlara bak ya. Gelmişsin burada maymun gibi atıp tuttun beni ya. Bu kadar. Sırada when var. Mesela ben diyeceğim ki insanlar beni anladığında. Şimdi önce insanlar beni anlar diyeyim. Yani people understand me. İnsanlar beni anlar. Başına when koyuyorum. When people understand me. İnsanlar beni aldığında it will be too late. Çok geç olacak. When people understand me, it will be too late. Çok geç olacak gibi cümlelerinizi kurabilirsiniz. Bir sonrakine bakalım. Sıradakiler after ve before. After ve before kendisinden sonra ing almış bir mekmaklı istiyorlar arkadaşlar. Çok basit bakın. After ve before'dan sonra direkt I, U, V, D, he, she, it'siz, yardımcısız bir ing'li mekmak kullanabiliyorsunuz. Diğer türlü cümle de kurarsınız ama bizim kafamızı biraz karıştırabilir şu etapta. Biz böyle yapalım. Mesela after nokta noktadan sonra, before nokta noktadan önce. Şimdi şunlara bakın. After going out. Dışarı çıktıktan sonra. After seeing you. Seni gördükten sonra. After eating breakfast. Kahvaltı ettikten sonra. Değil mi? Hadi değiştirelim. Before going out. Dışarı çıkmadan önce. Bakın ne kadar güzel. Değil mi? Mesela before seeing you. Seni görmeden önce Allah'ım yarabbim dünyadaki gacıları gacı zannediyordum. Gibi. Before eating breakfast. Kahvaltıdan önce, yemek yemeden önce gibi after ve before böyle cümlelerinizi başlatırken cümlenin sonunda, ortasında, istediğiniz yerde bu şekilde kullanabilirsiniz. Diyor ki you should brush your teeth before eating breakfast ya da after eating breakfast. İkisiyle de cümleyi çevirin. Sen dişlerini fırçalamalısın. You should brush your teeth. Neyden önce? Before eating breakfast. Yemek yemeden önce. Ya da after eating breakfast. Kahvaltını yedikten sonra gibi after ve before'u kullanabiliriz. Ardından ne var? Elimizde like ve unlike. Like ve unlike kendisinden sonra böyle kocaman bir cümle istemez. Sadece bir kişi ismi ister. Mesela like you, Senin gibi. Unlike Ahmet. Ahmet'in aksine. Yani like gibi anlamındayken unlike aksine anlamındadır. Okay? Mesela I am a good teacher. Ben iyi bir öğretmenim. Like Ahmet. Ahmet gibi. I'm a good teacher like Ahmet. Veyahut da çevirelim. I am a good teacher unlike Ahmet. Ahmet'in aksine ben iyi bir öğretmenim. Ya da I'm a good teacher like Ahmet. Ahmet gibi iyi bir öğretmenim ben de. Okey? Bunu da anladığınızı varsayıyorum. Devam. Sonra da during var. During kendisinden sonra gelen ifadeye boyunca anlamı katıyor. Okey? Mesela e, çocuğun geldi on sekiz yaşında artık, dedi ki ya baba biz artık arkadaşlarla bir gidelim. Nereye yavrucuğum? E baba bakalım diyoruz, tatil matil. Sen diyorsun ki tamam. O zaman sen telefonuna cevap vereceksin tatil boyunca diyeceğim. Ne diyorum? You will answer your phone during your holiday. Tatilin boyunca you will answer your phone. Telefonuna cevap vereceksin. Anlaştık mı? During de çok kullanışlıdır, çok sağlıklı bir ifadedir. Bunları kullanın. Şimdi size bütün bu bağlaçları kullanarak, bütün bu bağlaçları kullanarak ve şu anki derse kadar şu on üç videoda, hatta bu videoyu da sayma, on iki videoda öğrettiğim bütün yardımcıları tek tek kullanarak yazdığım bir paragrafı konuşacağım. Bakın bu bağlaçlar ne işe yarıyor şimdi anlayacaksınız. I am a teacher and I want to teach English, but sometimes I'm tired because people are stupid. So I need motivation. Although I'm poor, I am still trying. I can't give up yet. When people understand me, I am very happy. After seeing people, I learned something. I should be decisive before doing something. I should teach like a real teacher, unlike others. During this time, I should do my best. Gördüğünüz gibi kurduğum cümleler aşırının aşısı, aşırısı kolay. Çok basit. Yani I am a teacher, I cannot give up gibi. Hep böyle üç dört kelimelik cümleler. Ama hep diyorsunuz ya öğretmenim uzun konuşalım, uzun konuşalım, bu paragrafı yardıralım. İşte onu ancak bu bağlaçlarla yapabilirsin. Şimdi sizden isteğim şu. Aynı benim yaptığım gibi, şu metin gibi, şu bağlaçları kullanarak çatır çatır bir metin yazın. Bir kez yazın. Ardından oturup bunları, bu bağlaçların hepsini konuşarak kullanmaya çalışın. And, but, so, because, when, after, before, during, like, unlike hepsini tek tek kullanmaya çalışın. Ve bunu sadece konuşarak yapın. Yalnızca bir kere bir baştan yazın. Sonra onu bir kontrol etmek için buraya atın. Ardından konuşmaya başlayın. I'm a teacher and you are a teacher.
So we are best friends. But I sometimes don't like you because you behave like shit. Hep bağlaçlarla uzatıyorum konuşmalarımı. Siz, siz de bunu yapabilirsiniz. Şimdi çeviriler gelecek. Çevirileri güzelce konuşarak halledin. Ardından benim gibi şöyle ufak bir metin yazmaya çalışın bunlarla ve sonra start speaking. Konuşmaya başlayın. Görüşmek üzere benim müptezellerim. Bay bay.